Merhaba değerli izleyiciler, ben Mustafa. GTA 4'ün 5. bölümüyle karşınızdayım. Uzun bir süre oldu GTA 4'ü çekmeyeli. Şimdi yine tekrar karşınızdayım. Diğer serilere biraz daha odaklanmıştık. Hayda.
Believe what happens this season on Master P.
Ne polisi ya.
What starts out as a simple kid getting a splinter escalates into a full-scale terrorist attack on the city.
Şöyle radyoyu da kapatalım arkadaşlar. Daha yeni başladım arkadaş ya. Fail olur mu ilk bölümden? Hemen polisler çıktı başıma. Şöyle hemen Roman'a bir selam verelim. Uncle Vlad. Vlad amca mıydı? Neydi? Hala amca mı? Bir şeydi. Vlad'in comrade silahı da verdi. Evet, yolculuk.
Don't do anything stupid, cousin.
Nothing is stupid as letting that fat swine give it to Mallory.
Hey, it happens.
Evet, yolumuza çıkıyoruz.
We have an open relationship.
İlk göreve girdik bakalım.
I do my thing, she does hers. Maybe next time I might watch them at it. Oh, don't watch his fat, hairy, sweaty back going up and down.
Arkadaşlar bu arada belirtelim, kampanyamız sona eriyor.
I can't take it.
Normalde bitmesi lazımdı ama biz
How could she do this?
I knew you cared.
2 ay daha ekledik. Şu anda sadece
I have to do this.
Wait, Niko, you have to think this through.
bir ay var. Bir aydan daha az, 20-25 gün.
Stay out here. Let the big boys...
Yine son anda abone olmaya çalışanlar var. Teşekkür ederiz. Devamını bekliyoruz.
Get back outside, Roman.
Aha. Ne oluyor lan? Ha, gidiyor lan. Nereye gidiyorsun birader sen?
We are going to catch Vlad, Roman.
Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Anam gitti ya adam. Ne yapacağız? Chase after Vlad.
All right, he's running away. We win. Let's go home.
I'm not walking away until this thing is finished.
It is finished.
Yine bir ne bela aldık biz ya.
He's running.
Yine ne bu bela.
We won't see him again.
He'll come back. The only thing that will hold him down is 6 feet of dirt.
Forget about Mallory.
Şunlar da bir sussa ya.
Plans change, and, you know, when Vlad is done with her.
Allah Allah.
Grow a fucking spine. You think Vlad won't come after us when I am chasing him like this? I have to end it, here and now.
Shit, I don't like this.
Evet, şu anda.
Fuck, fuck!
Oha oha oha. Ben bu oyunun yapımcılarına yuh ya.
Oha ya, şuna otobüs falan atlıyor hep yola ya. Hacı sanki ben bu görevi yaptıydım ama.
Keep your head down. I'm going to finish this.
Stop, Niko! Shit!
Baba baba Allah aşkına bak. Taksici falan vuruyorlar. Şuna bak. Gelen bize vuruyor, giden bize vuruyor.
You killed yourself and your
Fucking yokel!
Net 100.
You killed yourself and your cousin, Yokel.
Certain characters.
You are dead man.
Sen öyle bir adamsın.
Mikhail Faustin thought of me as a brother. Hove Beach is a small place.
Bu sefer sıkacağım.
My friends will find you.
Ateş etme tuşuna bastım ve tehdide geçti. Sonrasında yine mi bize verecek? Sıktı. Hadi geçmiş olsun.
You were the stupid one, Vladdy boy. Nobody fucks with my family.
İyi oldu. O iyi oldu. Big Boy Floyd. Floyd nereden çıktı ya Floyd? Hemen hızlı hızlı devam edelim arkadaşlar. Kapısız arabamıza binelim. Evet, şu anda görev de yok. Telefon bekleyeceğiz. Eve kadar gidelim biz ama istikamet Niko Bellic's Home diyelim. O güzel <laughs> İngilizcemle aydınlatayım size. Şuradan müzik açayım bari. Heh, geldi.
Yo, Niko, wagwan.
Wagwan ne demek ya? Evet, şuradan Jacob'a hemen gidelim arkadaşlar. Little Jacob. Bir düzgün bir araba alalım. Şurada bir yerden hemen. Gerçi bu da hızlı ama işte içine ettik. Şuna bak. Bunlar hep yavaş araba. Bunlar sıradan. Bunları herkes kullanıyor. Farklı şeyler istiyorum. Yolda da çıkmaz mı ya bir araba? Taksiye binelim en iyisi. Aha. Ne diyor yalaka yine?
Niko, are you there, cousin? Roman, I'm here.
Ya bir şey dedi ama. Aa, görev çıktı. Affetmem. Araba gördüm mü? Affetmem.
I'm a brain surgeon.
Aha, alarm da yok. Çok güzel.
I'm not who really get to you. But thanks to overzealous laws,
Şöyle ilerleyelim hızlıca. Aha burada. Little Jacob. Bununla silah eğitimi yapmıştık. Hatırlarsanız. Ben hatırlamıyorum ama hatırlar gibi oldum. Evet. Nereye gidiyoruz? Ya da ne belalar peşimizde.
Yeah, I have a deal for make, you know. You have to go down to Saratoga Avenue in a Willis. You mind taking this weed? This herb don't do too well for my honor, my eye coordination.
Evet. Yine bir ayak işi peşindeyiz. Sıradan görev gibi gözüküyor.
So what's the deal?
I'm buying some cali off a new sauce, you know. Don't know if it's all this herb, but I'm major paranoid, I don't trust them.
Sigarayı çekip duruyor ya.
Who arranged this deal?
Some harbor shots in the crew. Bad man know them a long time, but I think them faced it. If this goes wrong, I don't know what kind of shit bad man.
Çekip duruyor vallahi.
I've been smoking hard, you know.
Anam video gitti bir an, kusura bakmayın arkadaşlar.
Fucks with my brain and a little.
Video gitti, hemen başlattım.
Let me think all type of shit. I dread you don't trust yourself, can't trust no one else, see? You can't shake no hands when your fist be clenched.
Evet.
You hear me, brother?
Şu anda bende 7 dakika gözüküyor.
Sure, I hear you.
7 dakika, 8, 9 gidiyor. Sizde nasıldır bilmiyorum.
Go round the back and...
Orada gider ayak çarptık. Driver to real alleyway. Ne olacak? Aha. Sıkacağız mı? Sık lan, sık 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 sık. Ölmeyen kim? Hepsi öldü. Go and pick up Jacob. Bu mudur yani? Arkadaş yani bu mudur? Vay anasını. Gel lan buraya. Evet.
I got them.
You're a real bad man, you know, Nico.
Saçma bir görevi daha yaptık herhalde.
Respect.
Bilmiyorum. Bitti mi bitmedi mi?
Forward of Savannah Avenue in Meadows Park.
Bitmiştir herhalde. Uzatmazlar zannetmiyorum. Arkadaşlar uzun bir bölüm çekmeyi istiyorum.
You're a bad boy, Nico. I don't know what I will be doing without you, know.
40-50 dakika ama bilmiyorum. Şu anda öyle düşünüyorum hacı.
But I say I got to get the blood clots to set I up.
Ne yapacağım belli olmaz. Belki şimdi bile bitiririm bu
All right.
Drive while I block up some more, you know, brother.
bölümden sonra.
Rascal, I think you can call up bad.
Aha.
Here.
Silah var mı silah? Vay, pompalımız. Evet. Tabancayla arkadaşlar işimizi göreceğiz.
All right, bro, get behind me.
Q. Q ile şöyle cover alıyoruz.
All right, you ready? I was set.
Neredesiniz lan? Öldü mü bu? Ölmüş la.
We can't get the shot by the boy.
Aha pompalı.
Check the window. You see him up there?
Pompalıyı pompalıyla mı karşılık versek?
Lan duvara sıktım. Ölmemiş.
Let's go, Nico.
Hehe. Yalnız mermi azaldı maalesef. Headshot atata. Geberin ulan.
Wicked.
Sağlık. Şuradan
See it. And I get them all.
mermileri alayım ben.
Yo, make we broke out here. I think some more soon turn up.
Şunda şu biraderi de alayım. Toplanacak bir şey var mı başka? Yok. Evet. Yine kafeye gideceğiz. Hakikaten görev uzadı bu arada. Hadi çabuk Jacob ya. Allah Allah.
Cho! Them too late to stop I and I.
Nereden gideceğiz?
Bring us back to the cafe and thing. Real bad man gonna be happy with this and thing.
Şuradan çıkalım yola.
Jano. Thank you, my brother.
Don't mention it. It was a pleasure.
I look out for bad man like how you look out for Roman.
He's my cousin.
Blood be the thickest bond there is, you know?
Evet.
Life is not always an easy thing in a style.
Şimdi yine bir yere gidiyoruz da bu GTA 4'te artık ayak işleri yapmıyoruz.
Bad man tell me, say, yo, Jacob, kill him. Jacob, shoot that, etc., etc.
İlk bölümdeydi o.
He ain't always logical, but I and I follow.
Şimdi biraz daha farklılaştı olay.
See? The other day, him call stab a man for giving a screw face.
Orders are sometimes hard. You must be sure you agree before you follow.
Susmayacaklar bunlar ya.
I have made that mistake myself a long time ago.
For real. I know you're right, you know, brother. But bad man is my bro. I follow him wherever.
Şuradan sese bir bakacağım. Şöyle biraz daha indirelim.
What are you doing on that PC,
Dur be.
son?
I'm spending days designing the sewer system for my virtual country.
That
Tamam. Biraz daha indirdik sesi. Biraz daha artık oyun içi az gelir size ses. Benim sesim daha iyi gelebilir belki, bilmiyorum. Evet, bir görevin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
But there, thanks for everything. Keep this in
Yine salak saçma işler yaptık. Ben de şu an 11 dakika olmuş. 11 dakika 18-19 saniye gidiyor öyle. Şimdi Roman'a gidelim. Hemen hızlı hızlı ilerleyelim. Yine sağ olsun oyun şu anda bende kasıyor. Videoda nasıl olur bilmiyorum. Hehe. Yalnız bu adam nerede? Ben böyle bodozlama gidiyorum da. Arkadan dokundurdu hafif.
Oha. Yine arabayı değiştirme vakti gelmiş, anlaşıldı. Oh Allah Allah'ım of Allah. Dibin çıkmasın. Haydi koşa koşa gidelim ya. Şuna bak. Can gitti. Can yerlerde şu an. İyi de biz Roman'ın görevine niye buraya geldik? Where are you Roman? Oha lan. Çöp konteynerine giren birisi. Salak bir kuzenimiz işte. Find a cop car. Nasıl çalalım hacı? Buralarda var mı iki? 2 2 2. Aha. Şansa değil bence. Oyunun programında var bu. Polis arabası gelecek, gidecek. Hadi koçum sen bir git bir bak ne varmış oralarda. Hadi bay bay. Aha, polis görmedi. Şimdi
I have the police car.
ne yapacağız? 3 kişi var. Evet. Once diyor. 3 kamyonette birisi varmış. Onları kontrol edeceğiz. Şuradan. Korna hangisiydi ya? Evet. Sirenimizi açalım. Ya arkadaş yapma ya. Daha yeni aldım arabayı ya. Evet. Önünü kestik.
Come out real slow, shithead.
I ain't got nothing. You wasting your time.
Evet.
Show me the back. You carrying TVs?
Kamyoncu. Kamyoncu.
Hey, you got bad information, brother.
Evet, hiçbir şey yok
Nah, get out of here.
bunda. Yine aracımıza biniyoruz. Ve diğerlerine bakacağız. Sirenleri yakıp gidelim. Ya. Ulan oyun, ulan oyun.
Aha burada. Pull over the van. Önünü kapatalım şöyle. Aha bir de vurdu. Büyük bir suç. Driver's window.
Get out with no funny business.
Bakalım bunda mı?
I don't got insurance.
Are you carrying a shipment of TVs?
No TVs, buddy.
TV mi?
Nishta, jebiga.
Televizyon mu arıyoruz biz ya hacı? Aha araba nerede lan? Yuh. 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 Bu kadar olur. Evet, diğer yere gidelim hemen. Ne taraftaymış? Şöyle bir bakalım. Evet, şu sağdan gidelim. Evet, virajı güzel aldık. Gerçi araba güzel oluyor ama sonra durdurulamıyor. Aynı bunun gibi. Şuna bak, şuna. Evet.
Come out and don't try nothing.
I wouldn't do this. Kenny Petrovic is looking after this truck.
Show me you don't got any flat screens in the back.
You're gonna be sorry. Motherfucker!
Yuh ya yuh.
Adopted from your father. Don't look to therapists to explain what you already know. You're probably either adopted or the result of a fling at a 1970.
Sessiz kaldım bir an. Evet. İstenen aracı getirdik bir yere şu anda. Oha. Evet arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelelim. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.